Selamlar arkadaşlar, ben Muhammed Sarıcı. Bugün sizlere Xpro Nutrition'ın NOXİLLA Preworkout'ını inceleyeceğim. Preworkout'lar arkadaşlar spordan önce kullanılan, kişiye enerji, güç artışı sağlayan ve odaklanmasına yardımcı olan protein temelli ve kafein içerikli ürünlerdir. Gerçekten preworkout kullandıktan bir yarım saat sonra vücudunuzda hafif bir karıncalanma ve enerji artışı hissedersiniz. Ki ben bu yüzden kullanıyorum. Bu ürünü nasıl aldığımı size anlatayım arkadaşlar. Bir videoya denk geldim. Pre-workoutlar konusunda araştırma yaparken. En iyi içerikli ürünlerden birisinin de Xpro'nun Noxilla'sı olduğu söylüyordu bu videoda. Ben de araştırdım. King Size'ınkisiyle, ondan sonra efendime söyleyeyim Protein Ocean'ın pre-workout'ıyla, Predator'la, Big Joe'un Predator'u ile karşılaştırdığım zaman içerik olarak en kalitelisi bana Xpro Nutrition'ın Noxilla'sı geldi. Yalnız ben şöyle bir handikap yaşadım bu üründe. Birincisi ben ürünün 30 servis ve her serviste 3 ölçek kullanacağımı bilmeyerek aldım. Tadını da bilmeyerek aldım. Tadı konusunda da pek bir yorum yoktu. Yani araştırırsanız zaten bu ürünü YouTube'da bir iki videoya tek denk gelebilirsiniz. Başka denk geleceğiniz video yok ve onlar da detaylı inceleme yapmamış. Bir arkadaşımız shorts videosu çekmiş, diğer arkadaşımız da sadece ürünün içeriğinden ve kalitesinden bahsetmiş. Arkadaşlar ürünü 649 TL'ye protein7.com'dan bulabilirsiniz. Aynı zamanda hepsi burada da Trendyol'da da aynı şekilde 649 TL'ye bulabilirsiniz. Ha ben bu ürünü 649 TL'ye mi aldım? Hayır. Hardline'ın Nox 2'sini almayı düşünüyordum. Veya King Size'ın Beast modunu. Fakat bu ürün onlarla yaklaşık aynı gramajda olmasına rağmen indirimdeydi. 420 TL'ye düşmüştü. 420 TL indirimdeyken bir alıp deneyeyim dedim. Arkadaşlar ürün ahududu aromalı geliyor ama ahududu bilmiyorum pek tadını alan var mıdır, yiyen var mıdır ahududuyu da böğürtlenimsi bir şey sanırım ama bu ürünün tadı gerçekten çok kötü. Yani şimdi supplement kullanan arkadaşlarım diyecek ki supplement kullanıyoruz hocam. Yani tat bizim için önemli değil. Haklısınız, tat gerçekten benim için de önemli değil. Fakat bu ürünü içemiyorsun arkadaşım. Hazırladığın zaman iğrenç bir koku hazırladığın yeri alıyor ve mideni daha hazırlarken bulandırıyor koku. En azından bana böyle oldu. Ürünün içeriğine gelelim arkadaşlar. Fiyatından bahsettik. 649 TL olduğundan. Ürünümüz 30 servis. 540 gramlık bir ağırlıkla geliyor. Gördüğünüz üzere ilaç değildir yazısını gördük. Bunların hepsi gıda takviyesidir. Ki zaten izleyen arkadaşlarım buna gülüyorlar şu anda. Arkadaşlar içeriğine gelecek olursak şöyle bunların hepsinden içeriyor. Beta-alanin, L-arginin, BCAA, Lösin, izolösin, valin, kreatin, sitrulin, L-sitrulin formunda bu arada, taurin, kolin, letrozin, kalsiyum, potasyum, magnezyum, vitamin C, kafein, inositol, kafein, Kore ginseng ekstresi, rhodiola ekstresi, vitamin B3, vitamin B5, glukopronalekton, vitamin B6, vitamin B2 ve karabiber ekstresi. Şimdi arkadaşlar diğer pre-workoutlardan ayıran özelliği zaten şu ekstraların olması ve içerisinde vitamin ve kalsiyum, potasyum ve magnezyumu barındırması bu ürünün. Arkadaşlar diğer pre-workoutlarda bu ürünlerin çoğu yok. Bu bilginizde olsun. Yani ürünün artı özelliği, en büyük artısı bu. Ve içerdiği kreatin miktarı 1,5 miligram kreatin içeriyor olması lazımdı. Bakalım. Bir porsiyonda 1 gram protein içeriyor arkadaşlar. 1 miligram. Porsiyon büyüklüğü 18 gram arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim size. Şöyle görün, 18 gram porsiyonluğunda 30 porsiyon ürün 540 miligram bir kutuda da geliyor. Şöyle sizler için içeriğini bir daha göstereyim. Belki burayı durdurup bakarsınız arkadaşlar. Şimdi ürün gerçekten orijinal geliyor. Hem şurada bandrollü, kare kodlu bandrolü geliyor arkadaşlar. Hem de şuradaki kare kodu okutur musunuz, okutmaz mısınız ben bilmem. Ama ürün kesinlikle orijinal geliyor ve hızlı sipariş oluyor. Supplementleri biliyorsunuz arkadaşlar. Nedense bu ürünlerde kargo firmaları çok hızlı çalışıyor. İçindekiler kısmını da size göstereyim şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar bu pre-workout ürünlerinden korkmayın. Temeli amino asit ve proteinden gelen bir ürün. Yani öyle ekstra aman aman bir şey olmuyor. Araştırma yaparken de gördüm. Bazı arkadaşlarımız bilmeyebilir. Bu hangi pre-workout kullanırsanız kullanın. İlk defa kullanacaksanız eğer <clears throat> ürün kaşıntı yapıyor. Evet, içerisinde beta-alanin var arkadaşlar. Beta-alanin amino asiti dudaklarda kaşıntı yapıyor. Onu aklınıza yazın ve bu ürünü kullandıktan sonra yine beta-alanin arginin etkisiyle özellikle vücudunuzda karıncalanmalar meydana geliyor. Benim özellikle ayaklarımda, avuç içimde ve kulaklarımda bir kaşıntı oluyor. Peki gerçekten bu ürünü kullandıktan sonra enerji artışı hissediyor muyum? Evet arkadaşlar, bu ürünü kullandıktan sonra cidden daha iyi bir antrenman çıkartıyorum. Yaklaşık ben 2 saat spor salonunda kalıyorum. Bir saatini hard antrenman şeklinde yapıyorum ve bu bir saatte X Pro'yu kullanmadan önce nasıl söyleyeyim size? 40 kilolarda gezinirken 40 kilo 3,5 set çıkartırken zorla şu anda XPRO sayesinde 50 kiloyu rahat bir şekilde çıkartabiliyorum. Ürünün dezavantajlarına tekrardan bir dönelim. Arkadaşlar ürün Gramına göre mesela bu 540 gram 30 servis. King Size'ın Beast modu 1 kiloluk paket halinde o 42 servis 769 TL olması lazım. O ürünle bu ürünü kıyasladığımız zaman porsiyon boyutu daha fazla ve fiyat olarak fiyat performans ürünü King Size. Ha, XPRO kötü mü? XPRO kötü değil arkadaşlar. Ama dediğim gibi şöyle bir sıkıntısı var bu ürünün. Tadı gerçekten çok kötü ve başka bir aroması yok. Sadece tek bir aromayla geliyor. Ahududulu. Ve tadı cidden kötü. İçerken çok zorlanıyorsunuz. İçtikten sonra birçoğunuzda mide bulantısı yapabilir. Ben bunun altını çizerek söylüyorum. Ki bende bazen mide bulantısı yapıyor. Bu yüzden sadece yemeklerden 2 saat sonra hiçbir şey yemeden ben bu X Pro'yu kullanıyorum. Zaten antrenmandan önce çoğumuz bir şey yemiyoruz da 2 saat boyunca. Ama normalde ben Churchill yapıp içen bir insanım. Antrenmanlardan önce. Ama Churchill'ı içip üstüne de bu NOXİLLA içtiğim zaman antrenmanın yarısında midem GG oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ürün paketi bu şekilde. Kutuyu da açıp size şöyle göstereyim bir saniye izninizle. Şöyle bir ambalajı var, koruyucusu. Ürün şu şekilde arkadaşlar. İçinde gördüğünüz o beyaz şeyler nem alıcı. Üründe herhangi bir topaklanma oldu mu? Gördüğünüz üzere <clears throat> 22 Eylül'de almıştım ben bu ürünü. Hafif bir topaklanma var. O sıkıntı yaratmıyor. Sallandığınız zaman düzeliyor. Kokusu iğrenç ama etkili bir ürün. Bu preworkout incelemesinden sonra eğer XPRO hakkında aklınızda herhangi bir soru işareti kaldıysa benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izleyip kanala abone olmayı unutmayın. Sizin abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve yorumlarınız inanın benim gibi yeni bir kanal için, yeni bir kanal sahibi için çok önemli. Yorumlarınızı, aboneliklerinizi, beğenilerinizi bekliyorum. Her ne sorunuz olursa olsun cevaplayabilirim. Sağlıkla kalın, esen kalın efendim.